Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sadece zincir çekerek hazırladığım harika bir atkı yapımı paylaşacağım. E, modelimizi hatırlayanlar olacaktır. Ben bunu böyle boydan e, boyunu uzun zincir çekerek e, bir atkı paylaşmıştım ve sizlerden çok fazla ilgi gördü. İstediniz ki bunu enden başlayarak e, yapalım bu modeli. Ben de hemen oturup iplerimi ayarlayıp e, birkaç saat içinde bu atkımı hazırladım. O kadar pratik bir yapımı var ki nasıl pratik yaptığımı da yine video içerisinde sizlerle paylaştım. Sadece birkaç püf noktası var. O kadar güzel oldu ki şöyle bakın, modelimi de yakından göstermek istiyorum. Daha önceden böyle uzun olarak çalışmıştık, hatırlayanlar olacaktır. E, boyundan yani boyunu ayarlamıştık önce fazla fazla zincirlerimizi çekerek. Şimdi burada sadece enden başlayarak zincirlerimizi çekip bu şekilde öreceğiz. E, diğerini de boydan uzatmıştık. Şimdi enden uzatarak atkımızı tamamlayacağız. Çok güzel, yumuşacık bakın. Yine ip detaylarını da video içerisinde bulabilirsiniz. Harika bir model oldu. Rengine de bayıldım. Rengi de çok güzel oldu. Bunu ben kızım için hazırladım. Ölçülerini de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Eni on altı santim oldu. Boyu da bir metre altmış santim oldu. Ben biraz boyunu uzun yaptım. Ee, böyle boyuna birkaç defa dolayabilmek için, sıcak tutması için. Ama sizler boyunu daha kısa yapabilirsiniz kız çocuğuna çalışıyorsanız eğer. Yetişkin için de nasıl yapabilirsiniz? Ölçüleri yine video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir de şimdi atkımızı mankenimin üzerinde birlikte görelim. Atkımı mankene taktığım zaman gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız modelin güzelliği, sadeliği o kadar tatlı duruyor ki. Böyle çok sade buluyorsanız eğer bu atkının üzerine böyle nakışlar işleyebilirsiniz ya da renkli iplerle püsküller, pomponlar yapabilirsiniz. E, ya da farklı böyle boncuklarla, aksesuarlarla e, süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış bu haliyle bile gerçekten çok güzel. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Artık detaylı tarifimize geçelim. Atkım için Kartopu'nun Cozy Wool ipini kullandım. İpim yüz gram yüz on metre uzunluğunda. Şöyle içeriğine de bakalım. yüzde yetmiş beş akrilik, yüzde yirmi beş yündü içeriği. Şöyle renk kodunu merak edenler için de bu şekilde göstermiş olayım. Bu ipten atkım için toplamda üç adet kullandım. Yapımı da oldukça kolay ve keyifli. Hemen şöyle başlayalım. Bakın tığ numaram da altı milim. Ee, sizler böyle hemen örgünüzün bitmesini isterseniz eğer mutlaka kalın ipler, kalın tığlarla çalışmanızı tavsiye ederim. Kalın ipten e, kastım çok çok ağır ipler değil, böyle e, dokusu kalın, hafif iplerle e, bu tarz çok güzel atkılar yapabilirsiniz. İşe ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Tamamen de zaten zincirden oluşuyor modelimiz. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturup hemen ilk zincirimi kilit yapıyorum.
Ve ilk öreceğimiz zinciri ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekiyoruz. Neden? Kasma yapmaması için. Burada hemen şöyle biraz bir tık gevşek olacak şekilde, çok gevşek de olursa bu defa böyle açılma olur. Bunu da istemiyoruz. Şimdi göz kararı bu kadar zincir yeterli. Bu sayıyı sizler ne kadar istiyorsanız o kadar artırabilirsiniz. Bakın burada eninin uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Burada zincir sayısı vermek doğru değil. Neden? Aynı ipi, aynı tığ numarayı kullansak dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için vereceğim ölçüden sizin ölçünüz biraz az olabilir, belki biraz fazla olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre zincirlerinizi fazla fazla çekersiniz. Artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek de sonradan çıkartabilirsiniz. Çünkü ilk sırada hemen modelimizi kurmuş olacağız. Bu yüzden bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi zincirimizin düz kısmını değil, arka kısmını çeviriyoruz. Arkada bakın kesik çizgiler var. Biz bu kesik çizgileri çalışacağız. Son ördüğümüz zinciri bırakıyoruz. Bakın buradaki son ördüğümüz zincir. Bir önceki zincire geliyoruz. Arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Yani zincir çekiyoruz. Geldik hemen bir sonraki zincirin arka kesik kanadına hemen geldik. İlmek çıkardık ve kaydırdık. Sadece batıp zincir çekiyoruz. Bakın hiçbir zorluğu yok. Batıyoruz, ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Bu şekilde bakın ilk sırada hemen modelimizi kurmuş oluyoruz. İstediğiniz ölçüye geldikten sonra zincirin artması hiç sorun değil. Eksik gelmesin. Mutlaka yapacağınız ölçüden bir beş on santim fazla zincirlerinizi çekin. Sonradan kesip çok kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Bakın bu şekilde zincirlerimizi ördük. Şimdi yeteri kadar ördükten sonra ne yapacağız? Yine bir zincir çekip örgümüzü şu şekilde tutuyoruz. Buradaki son ördüğümüz zincire değil, bakın başak başak görünüyor çektiğimiz zincirler. Yine zincir şeklinde görünüyor. Buradaki son zincir değil, bir önceki zincirin bakın dışarıda kalan tek kanadı. Bu kanada batıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu atkıyı örerken de bir püf noktası daha belirtmek istiyorum. E, eliniz çok sıkıysa eğer büyük numaralı tığlar kullanın. Ama bu örgüyü yaparken mutlaka böyle gevşek gevşek örmenizi tavsiye ederim. Daha böyle e, yumuşak dokulu, e, güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. Şimdi geliyorum. Bir sonraki zincirin arka tek kanadına batıyorum. İlmek çıkarıp tekrar kaydırıyorum. Yani zincir çekiyorum. Bakın hep bu başak başak duran noktaların dıştaki kanadına batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın bu şekilde sadece zincir çekerek Örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdi son nokta bakın, son başak şeklinde duran noktaya da batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırdık. Şimdi sıra bitti. Burada ne yapacağız? Tekrar bir zincir çekiyoruz ve örgümüzü yine bakın bu şekilde çevirip son zincire değil bir önceki zincirin dıştaki duran kanadına batıp tek kanadına zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde kaydırmalar yaparak örgümüzü oluşturmuş oluyoruz. Bu kadar kolay ve keyifli bir yapımı var. Hemen şu son noktayı bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın son nokta. Şu kısmı e, batmayacağız. Burası aklımızı karıştırmasın. Bakın başak şeklinde duran şu son nokta. Bu kısma batıyorum. Bunu sayarak da yapabilirsiniz. Eğer ilk kez başlıyorsanız böyle karıştırırım, köşe başta ve sonda artırma yaparım ya da eksiltme yaparım diye düşünüyorsanız eğer burada sayabilirsiniz. Bakın şöyle sayalım kaç zincir yapmışız. bir, iki, şöyle tek kanatları sayacağız. bir ya da şöyle başak başak olarak düşünebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmışız. Bunu e, sayarak da zincirlerinizi çekebilirsiniz. yedi tane olduktan sonra artık bitirirsiniz. Bir zincir çekip örgünüzü çeviriyorsunuz. Bu son zinciri, son çektiğimiz zinciri saymadan tekrar hemen yedi taneyi böyle arka tek kanatlarına batarak zincirlerinizi çekersiniz. Bakın iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın sıra bitmiş oldu. Şimdi tekrar bir zincir çekip örgümüzü bu şekilde çeviriyoruz ve yine arka tek kanatlara batarak yine zincirlerimizi örmeye devam ediyoruz. Bakın örgümüz bu kadar kolay ve keyifli, çok çabuk ilerliyor. Yani ben bunu e, yaklaşık iki üç saatte falan tamamladım. Sadece zincir olduğu için çok çabuk hızlı ilerliyor. E, hızlı ilerlemesinin bir sebebi de ipimin kalın, tığımın da kalın olması ve ben e, gevşek örüyorum. Çok böyle sıkı sıkı örgüleri sevmiyorum. Özellikle bazı örgülerde sıkı örgü hiç güzel durmuyor. Yani bunda sıkı bir örgü yaparsanız böyle tahta gibi bir örgü elde edersiniz. Bu yüzden e, atkıda da bu istediğimiz bir doku değildir. Mutlaka e, yumuşak olacak şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın ip, e, kısa ipimiz burada. Yine bu sırada bitireceğiz. Bakın son noktayı çek. E, zincirimizi çektik. Son bir zincir çekiyoruz burada. Sanki dönüş yapacakmış gibi. Burada ipimizi kesip aralarda ipimizi gizleyeceğiz. Gizlemeyi de şu ipi kestiğimizi varsayalım. Çünkü burada e, zincir kalmıştı. Şöyle ara noktalardan bakın. Yine tığ yardımıyla ara kısımlardan geçirerek ipimizi Gizlemiş oluyoruz. Bu şekilde gizlersiniz. Artan zincirinizi de, artan ipinizi sonradan keserek çıkartabilirsiniz. Sağlam olduğuna emin olun mutlaka. Bu şekilde gizleyerek bakın atkımızı tamamlamış oluyoruz. Daha önceden bunun da size uzun olanını paylaşmıştım. Şimdi burada atkımızın ölçülerine gelecek olursak eğer, standart ölçülerde bir atkı çalışmak isterseniz bu tarif etmiş olduğum model gibi bunun standartı ortalama bir boy, yani bir altmış bir yetmiş boyları aralığındaysanız eğer atkının boyu yine bir metre boyu bir metre altmış santim olabilir ortalama. Eni de mutlaka yirmi yirmi beş santim aralığında değişebilir. Bunlar standart. Ee, sizler istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Yani bunu bir çocuğa da çalışabilirsiniz. Tabii çocuk için bir buçuk metre çok uzun olabilir. bir otuz tabii bu ipin dokusu da çok önemli burada. bir kırk, bir otuz bir çocuk için de yeterli olacaktır sanıyorum. Yine enini de siz kendinize göre ayarlarsınız. Çocuk için de bu yani on sekiz yirmi santimde olabilir. Daha küçük de olabilir. Ya da kullanılmış bir atkı varsa, daha önceden kullandığınız, sevdiğiniz boyutlarda bir atkı varsa yine onu da ölçü olarak kabul edebilirsiniz. Bu şekilde söylemekte fayda var. Atkımızın tarifi bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.